Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup bir de videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Hadi videoya geçelim.
Tamam rahatla ya, bir şey yok, bir şey yok. Rahatla. Sus. Kayıta girdim bak, sus. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oynayayım amına koyayım yani, ben de oynayayım.
Ben bu USP'de harbi çok iyiyim kanka. Bak şaka maka harbi çok tatlı oynuyorum bu silahı ya. Seviyorum bu silahı.
Diğer kapıya bak. O siktim elini shift'ten çek, diğer kapıya bak. Senin ananı sikeyim ananı. <laughs> Orospu çocuğu. Havada blokladı beni. Havada blokladı beni. Amına kodumun oğlu.
İkisi de yukarıda, bir düştü.
Havada blokladı beni. Amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu. Nasıl becerdin onu?
<laughs> M4 mi istiyorsun, 4S mi istiyorsun?
Siktir git, attım sana AK'yi ya.
Bir şey diyeyim mi? Bende bir Rage'inin kaybı var. <laughs>
<laughs> Allah Allah ya. Senin annen var ya annen. Fermante. Fermante senin o annen. Amına kodumun oğlu. Soldaydı en son. Bomba sende, sal. O anan var ya o anan. O anan fermante senin. Amına kodumun çocuğu seni.
O ne demek?
Amına kodumun çocuğu. Ha?
O ne demek?
Beklemiş. Orospu yani. Katı orospu.
Bir açıklamasını yapıyor amına koyayım. Altım geldi.
Bana verir.
Solda. Yukarıdan geldi. At flash'ını.
Gelemesin orospu çocuğu.
Bombayı aldı. Çıkmaz, yakın oynayacak o. Gitti gitti.
Flash alaydım ben.
P90'dan sonra oynayalım, şu göstereyim şunlara be. Aç bakayım yolumu. Havada bloklama, o anana girerim.
Diyor Allah'ım diyor beni diyor. <laughs> Üste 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 üste. CTRL'den çektin eline. Şeyin kaydı, spreyin kaydı.
Götümü sokacağım şimdi bu klavyeyi de kanka, az kaldı. Az kaldı. Aa, amına koyayım bak, ben niye oynayamıyorum bak. Bak amına koyayım ya. Ya ya.
Ne oldu ne oldu?
Ya ben klavyenin şey altında destek var, tamam mı?
Biliyorum ama ilk defa duymadım he.
O desteği ben klavyenin şeyinin altına koyuyorum.
Çıkma oraya, çıkma dedim.
Ne diyorsun kanka ya?
Siktir git. AK al bana.
Onu klavyenin desteğinin altına koyuyorum. Öyle oynayabiliyorum. Normalde oynayamam başka. Daha demin de o yüzden CTRL'den çektim elimi.
Ben de destekli oynayamıyorum ama yapıyorum.
İşte ben de destekli oynayamam. O yüzden altına koyuyorum, daha dik oluyor.
İşte dik tutuyorum.
Orospu çocuğu ne oldu, fake yedin? <laughs> Amına kodumun oğlu seni. Sağdan geleceğim sanki, sik kafa. Mal oğlum mal. Bak CS yetkililerine sesleniyorum buradan. Şu nükede şu yukarıdaki yani bomba kurulan yer var ya, B kısmında bomba kurulan yer var ya, bak insan gibi anlatıyorum. Oraya kaldırın kardeşim. Oraya kaldırın yani. O sepet gibi olan yeri kaldırın kardeşim.
Biri yukarıda.
Yoksa böyle orospu çocukları oraya çıkıyor. Amına koyayım şey şempanze gibi oradan buraya buradan oraya, anasını amına kadar yolu var yani. Burada CT amına koyayım şey yani padişah gibi takılabiliyor orada.
Baniye bak, baniye bak. Ananı sikeyim.
Aynen kanka. Aynen kanka. Alt kapıyı açtı, girdi. Alt kapıyı açtı, girdi. Önünde tara, aferin. Siktirin gidin orospu çocukları şimdi.